Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mad City oynayacağız. Ama bugün hero olarak oynayacağız. Yani şöyle diyebilirim, bugün haritayı gezeceğiz. Zamanımız kalırsa hero, hero derken yani aklım karıştı. Prisoner oluruz. Şurada kırmızı bir yer var. Titan'la oraya gideceğim, merak ettim çünkü. Parlıyor. Tam uçabiliyoruz değil mi? Aynı. Baya merak ettim. Güzel, güzel benziyor. Gidelim, koş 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 koş. Koş değil, pardon. Uç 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 uç. Uçuyorsun. Değişik bir yer. Uydu var. İki tane uydu var. Allah Allah. Bir, bir e, anlarsam videosunu çekerim. Elektrik yeri, kırmızı yer. Acaba yine boss çekip boss e, neydi onun adı? Boss kesip araba mı kazanacağız yoksa uçan araba mı kazanacağız? O belli değil. Aa. Bu ne? Ses şeyi. İçine mi giriyor? İçinde bir, bir şey var mı? Yok. Dur. İnşallah yoktur. Göremiyoruz çünkü. Yukarıda ne var? Az önce zaten yukarıda indik. Orada koltuk var. Tamam. Ya buradaki işi çözdük. Bu arada arkadaşlar e, soygunların önüne böyle barikat eklenmiş. Tamam, ben de şey yapayım. Barikat eklenmiş şöyle girilmez diye. Ama giriliyor. E, ama hepsinde değil. Yok. Abi, abi. Süper kahraman bozuldu. Yenisini alalım. Flash'ta size bir tane özellik göstereceğim. İnşallah bilmeyen vardır. Cıgı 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 cıgı. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Olmuyormuş. Tekrar ol. Şey, Superman gibi uçmaya çalıştım da. Jetpack alınca, eğilince Superman gibi uçuyoruz. Evet, belki onda oluyordur dedim. Flash flash. Ateş eden biraz sonra olacağım. Onu merak edenler vardır. Kafam gitti. Abi sen kız oldun ama o kız şeyi ben diyeyim. Sonra utanıyorsun. Ana. O ne lan? Adamda U F O var. Allah Allah. Oyunda U F O geldi mi ya?
Acep. Beni bıraktı. Ben şöyle düşünüyorum. Acaba U F O'yu buradan mı alıyoruz? Çünkü burada böyle galaksiye benzeyen bir şey. Aa! What what what? What what? Orada küreye benzeyen bir şey var, gördünüz mü? Işıklar oraya gidiyor. Görenler varsa like atsın. Allah Allah, değişik makineler var. Hani orası yanardağ ya arkadaşlar. Orayı yanardağın ateşlerini pembe yapmış manyak. Allah Allah, merak ettim. Ona basınca canımız gidiyor mu? Denemek istemiyorum. Buna basınca. Ha, buna basınca canımız gitmiyor da çok güzel renk. Bir şey değil mi? Evet, güzelmiş abi. Ama olay o değil de. Şunları deyince ölüyor muyuz? Ölüyoruz. Tamam, lavmış bunlar. Hala lavlığı geçmemiş. Allah! Allah! Öldüm. Neyse buraya ben uçak, uçakla gireyim. Uçak derken uçan süper kahraman. Ateş adamla gideyim. Titan kötü. Evet. Şurayı değil mi? Arkamızdaymış zaten bizim. Helikopterle gideceğim ya. Bizim helikopterimiz varmış. Mis ha. Mis mis. Kalk kalk kalk. Kalksana. Heh. Gidelim. Az önce bir tane U F O, U F O ile gezen adam vardı ya. Onu çok güzel ya. Ne acaba? Burada bir şey var. Diyeyim. Burada bir şeyler olacak. Ama daha açılmamış. Acaba U F O satılıyor mu? Şuraya insek mi? İnelim. İnelim. Merak etme. Edilir yani merak. Helikopteri attık. Allah rahmet eylesin. Patladı. Burası nereye götürüyor? Ya tekrar gitsek. Gidebiliyoruz değil mi? Burası güzelmiş. Bu oyunun... Aa, bir tane köprü vardı ya, uçuyor. Şimdi tekrar gitmek istiyorum. Köprü uçuyor arkadaşlar. Acaba benim düşündüğüm mü yoksa başka mı? İnşallah düşündüğüm değildir. Çok korkunç olur. Burada bir yerler var. Kesin burada bir şey olacak. Arkadaşlar bir de oyunda az önce git e, bu buranın altında bir yer var. Burada da böyle bir şey yazı var. Ne diyor? Ama İngilizce bilmiyorum ki ben. En yukarıya çıkalım bakalım, en yukarı. Oo. What? Oh. Yok bir şey değilmiş ya. Uyuyorum de. Vay canına. Neyse. Şuradan helikopterimizi attık arkadaşlar. Ne yapalım? Volkan Volkan donmuş.
Evet, böyle değişik şeyler olmuş. O ne lan? Bu ne lan? Oo, oo, oha. Bu ne? Kara bir şey var. Vay canına. Oyun efekti güzel de. O adam U F O'yu nereden almış? Ama bayağı pahalı bir U F O yani. Sen, sen, seni gidi sen, seni gidi sen, sen sen sen. Sen öldün sen, bittin sen. Arkasında beş tane uçak var yani. Vay canına, vay canına. Bu arada ben nereye gidiyorum derseniz soyulan yere gidiyorum. O arabaları güzel, güzele benziyor. Aa, bisiklet var. Arabanız güzelmiş kangular. Kanguk diyeceğim ben bunu. Bu kaç T L? elli bin. Aa, çok az. Arkadaşlar like atarsanız, abone olursanız bu, bu arabayı öbür videoda alabilirim. Bu, bu yirmi beş bin. Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Allah'ım ya. Abi adamdaki arabaya bak. Abi mükemmel ola. Kaç T L? Satılmıyor la. Ulan satılmıyor bu. Ay bu gizli görevde mi verildi de ben öleceğim. bir, dört, üç, iki, bir, dı dı dın. Dı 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 dın. Dı dı dı. Arkadaşlar bu videomuzun sonu olsun. Gördüğünüz gibi az önce öldük. Ama like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Ve öbür videoda o elli binlik arabayı da alabilirim. Soygun yaparak. Görüşürüz.